Türkiye seksen bir ilde sığınak seferberliği başlatıyor. Kişi başı bir metrekare alan olacak, en az yirmi bir gün yaşanabilir olacak. Ama bu işin dünya lideri Finlandiya. Onlarda elli bin beş yüz sığınak var. Neredeyse nüfusun tamamı için yeterli. Peki bunlar nerelerde, nasıl işletiliyor, İçeride neler var? Gelin detayları birlikte inceleyelim. Finlandiya'da elli bin beş yüz sığınağın toplam kapasitesi dört nokta sekiz milyon kişi. Finlandiya nüfusunun beş buçuk milyon olduğunu hatırlatalım. Bu sığınakların yüzde seksen beşi apartman ve iş yerlerindeki özel betonarme sığınaklar. Geri kalanı belediyelerin yaptırdığı çok büyük kamu ve kaya sığınakları. İçişleri Bakanlığı verilerine göre kişi başına en çok sığınak yeri Helsinki ve Tampere şehirlerinde. Helsinki'de beş bin beş yüz sığınak var ve bir milyon kişi kapasiteli. Bu gündüz gelen çalışan ve ziyaretçileri de kapsıyor. Finlandiya'da sığınak zorunluluğu bin dokuz yüz ellilerden itibaren başlıyor. O dönem Soğuk Savaş dönemi ve Finlandiya kendisini tehlikede hissediyor. Yapılan sığınaklar özellikle Rusya'nın Helsinki'yi bombaladığı dönemde birçok insanın hayatını kurtarıyor. Yeni konut veya ofis eğer bin iki yüz metrekareyi aşarsa sığınak yapmak şart. Sanayi bölgelerinde eşik bin beş yüz metrekare. Türkiye bir kişi için bir metrekare alan planlıyor. Finlandiya'da bu biraz daha düşük. Kişi başına sıfır nokta yetmiş beş metrekare. Yani kabaca şöyle düşünün. Türkiye'de kişi başı küçük bir masa kadar alan planlanıyor. Finlandiya'da ise biraz daha dar, öğrenci sırası genişliğinde bir alan. Bu farkı Finlandiya düzen, vardiya planı ve yer tasarrufu ile dengeliyor. Bir diğer önemli fark, Finlandiya'da sığınaklar barış dönemlerinde başka amaçlarla kullanılıyor. Otopark, spor salonu, yüzme havuzu gibi. Ama yasa diyor ki herhangi bir kriz durumunda en geç yetmiş iki saat içerisinde sığınak moduna dönmek zorundalar. Yani üç gün içinde otopark boşaltılır, havuz kapatılır ve tüm ekipman yerleştirilir. Bu Finlandiya'nın her zaman hazır sisteminin kalbi. Finlandiya'da üç ana sığınak sınıfı var. Birincisi S bir küçük ölçekli betonarme sığınaklar. Bunlar yüz kilopascal basınca dayanıklı. İkincisi daha büyük betonarme sığınaklar. Bunların dayanımı iki yüz kilopascal. Ve en güçlüleri kaya sığınakları. Kayaların içine oyulmuş dev yapılar. Bunların dayanımı iki yüz kilopascal ve çift acil çıkış zorunlu. İçeride mutlaka bulunması gerekenler: N B C filtreli havalandırma, yani nükleer, biyolojik ve kimyasal tehlikelere karşı havayı süzen özel filtre sistemi. Dışarıdaki zehirli gaz ya da radyoaktif parçacık içeri giremiyor. Gaz sızdırmaz kapılar, bu kapılar tamamen hava geçirmez, içerideki temiz havayı koruyor. Pozitif basınç sistemi, içerideki hava dışarıya doğru basınç yapıyor. Böylece dışarıdaki kirli hava içeri sızamıyor. Kuru tuvaletler her yirmi metrekareye bir tuvalet olacak şekilde planlanıyor. Su gerektirmeyen basit ama etkili çözümler.
Acil aydınlatma, elektrikler kesilse bile içerisi ışıklandırılabiliyor. Airlock kapı, yeni çeşit kapılı hava kilidi. Önce bir kapıyı sonra diğerini açıyorsunuz. Bu sayede içerideki temiz hava korunuyor. Su depoları en kritik ihtiyaç için, yani içme suyu için. Yedek güç sistemleri, elektrik kesilirse havalandırma ve aydınlatma devam edebilsin diye. Helsinki Merihaka sığınağı oldukça popüler. Burası büyük bir kaya sığınağı. Barış durumlarında otopark ve spor salonu olarak kullanılıyor. Alarm durumunda altı bin kişiye sığınak oluyor. Mart iki bin yirmi beşte Finlandiya ve Ukrayna liderleri bu sığınağı gezdi. Helsinki'de Itäkeskus'un altında şu anda yüzme havuzu, sauna var. Ancak burası bir sığınak ve kriz anında dört bin kişiyi içine alıyor. yetmiş iki saatte sığınağa dönüştürülebiliyor. Espoo Keilaniemi bölgesi altmış iki bin metrekare yeraltı otoparkı ve üç bin üç yüz kişilik entegre sığınak. Tampere Pyhämppi iki katlı merkez otopark sığınak moduna geçebiliyor. Oulu'daki Kivisydän sığınağı kuzeyde çok amaçlı bir ağ anlamına geliyor. Sığınaklar İkinci Dünya Savaşı'nda Helsinki bombardımanında hayat kurtardı. Sistem Soğuk Savaş'tan bu yana savaş koşullarında kullanılmadı. Günümüzde otopark, yüzme havuzu, spor salonu gibi amaçlar için kullanılıyor demiştik. Ayrıca uyarı sisteminin güvenliğini, halkın alışkanlık kazanmasını ve her şeyin çalışır durumda olduğunu kontrol etmek için her ayın ilk pazartesi günü saat on ikide kısa bir siren testi yapılıyor. Bu test genellikle yedi saniye sürüyor. Yani bir anda feryat figan çalan sirenleri duyarsanız şaşırmayın. Ayrıca Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle güvenlik endişeleri arttığı için halkın ilgisi yeniden yükselmiş durumda. Güvenlik nedeniyle insanlar daha çok merak ediyor. Örneğin Helsinki'nin Merihaka semtinde yeni ve modern bir sivil savunma sığınağı var. En az altı bin kişiyi barındırabiliyor, klimalı ve dört yüz tuvaletli. Yetkililere göre Helsinki'deki sığınakların durumu iyi ve nüfusun tamamı için kapasite mevcut. Ancak yasa gereği sadece bin iki yüz metrekareden büyük binalarda sığınak şartı olduğu için özel evlerde çoğu zaman sığınak bulunmuyor. Finlandiya'nın sığınakları birçok ülkenin ilgisini çekiyor. Bu yüzden heyetler gelip incelemeler yapıyor. on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde Ukrayna ve Finlandiya liderleri Merihaka'da buluştu. Sığınak koalisyonu başlatma niyet mektubu imzalandı. beş Mart iki bin yirmi beşte Danimarka Kralı ve Kraliçesi Helsinki'de sığınak modelini inceledi. Ağustos yirmi beşte, yani geçen ay A B D Kongre heyeti sığınak ziyaretinde bulundu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş boyunca Ukrayna teknik ekipleri ve uluslararası delegasyon sahada inceleme yaptı. Ayrıca Finlandiya İçişleri Bakanlığı iki bin yirmi beş yazında sığınaklar için yeni kullanım rehberi taslağını yayımladı. Kısacası Finlandiya'nın sığınak sistemi birçok ülke tarafından inceleniyor, örnek alınıyor. Bu sığınaklar seksen bir ile sığınak kurmayı amaçlayan Türkiye için önemli fikirler verebilir. Örneğin sığınakların kullanılmadıkları dönemde masraflarının finanse edilmesi gerekiyor.
Finlandiya otopark, havuz, spor salonu gibi işlevlerle bakımı finanse ediyor. Türkiye'de bunu uygulayabilir. Ayrıca Finlandiya'da yükün yüzde seksen beşi bina sahiplerinde. Devlet sadece büyük kamu sığınakları yapıyor. Planlama da çok önemli. Nerelere kurulacak, kapasite vesaire. Çünkü sığınak dediğimiz şey gündüz nüfusu yoğun merkezlerde olmalı. Özetlersek Finlandiya modeli zorunlu inşaat, çok amaçlı kullanım, yetmiş iki saatte hazır olma ve düzenli test üzerine kurulu. Türkiye'nin bu sistem ve bu mimariden alacağı çok ders var. Sorularınızı yorumlarda yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.